Akma da gitti galiba.
Olur diye biliyordum. Amcam nereden bulmuş bu zenci koyunu?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Ben koyunları beyaz olur diye biliyordum. Amcam nereden bulmuş bu zenci
Tövbe estağfurullah. Gram Yüksel'in demiş. Benim bana bakar mısın soru işareti. Onu hitabından dolayı beğenmedim dostum. Ben sana söyleyeyim. Hitabın yanlış geldi bana, öyle söyleyeyim baba. Bakalım hemen.
Seni kaderde gülecekti. Ne zaman ne zaman o yar da beni sevecek.
Ayıptır ya.
Oy.
Hadi bakalım. Ya bu ne oğlum, ne yaptın amına koyayım ya?
Suya düştü hayalim, ne olacak şimdi halim, benim narin narin yarim.
Ulan var ya yapıyoruz ya. Yemin ediyorum sporu. Ne yaptın oğlum, ne yaptın ya? Bu ne?
Yapılır mı böyle? Sen söyle.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil. Ya ben sizin şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın
Vay be. Allah. Bu ne oğlum?
Onu açma.
Allah bozulmuş.
Sen-
Bu ne ya kanka?
Yapamamış yapamamış ya bir de.
Yapamamış eşek.
Ya sen ne yaptın amına koyayım kanka? Yapamamazsın ki bunu. Ha yaptıklarına bak ya.
<laughs> Yok ya.
Ya inanılmaz baba, inanılmaz. Bu ne abi? Motorcu haklı. Laf attı.
Yanıyor her gece sabaha kadar bizim gençlere.
Çek sağa çek.
Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes Mercedes. Rakibi onu hiç
Motorcu haklı baba. Bak yine bir tane daha geldi.
Dur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyi.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kaliteli bir
Bayılıyorum ya. dört saniye falan sürüyor.
Sercan!
<laughs> Sercan abi dolanır
Kanka yapmasana.
Bak seni dolandıran adam bu.
Kanka yapma.
Bu ne ya? Eray ama götü kaybetti.
Başladığı yere gidiyoruz.
Niyazi abi, Niyazi abi geçti bizi.
Abi şunun Ambaz Berke diye adı var. P P'sine bir baksana ya. Vallahi inanılmaz. Bak ha. Takipçisini kırmamış. Şakalara bak ya. Güzel güzel. Güzel. Amına koydum bu nesi ya. Oğlum bu ne bu ne?
<laughs> Yine başlamış bak.
Ulan ya. Güzel vallahi yapıyorlar ya harbiden. Ben bu adamı nereye şikayet edeceğim mesela? Bu adam nasıl şey olabilir? Selamünaleyküm ya. Aleykümselam Baran. Hoş geldin. Ben bu adamı şikayet etmek istiyorum mesela ya. İpim kaşındı demiş. Güzel. Allah. Çok iyi hocam. Güzel. O zaman Keydrop geçip videolara geçiyorum. Okey. Ne yapıyorsunuz? Sana ne oğlum Baran? Sana ne lan?
Okey.
Sana ne oğlum? Gel oraya delikanlı gibi soracaksın amına koyayım. Ne öyle uzaktan uzaktan soruyorsun lan? İşe bak ya. Allah Allah. Havat ya.